Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şimdi Extrude'u öğreteceğim arkadaşlar. Gerekenler zipini açıyorsunuz. Sonra bunu şöyle büyütüyorsunuz. Gerekenler zipinden Lightroom'u atıyorsunuz. Lightroom Render Settings Averages. Ardından buradan Anish atıyorsunuz. Default skins değil pardon. Extra Assets Head'i atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan şurada a.height diyor ya, buna bir kere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bu işlemleri gerçekleştirmeden önce Photoshop'u açıyorsunuz veya bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra artık size kalmış bir şey. File diyorsunuz, Open diyorsunuz ve buradan skininizi açıyorsunuz. Arkadaşlar bu skininizin bir gözleri olacak. Siz bu gözleri boyayacaksınız kendi kafanıza göre. Sonra File, Save As diyeceksiniz. Nereye save'lemek istiyorsanız save'leyeceksiniz. Sonra buradan indirilenler, buna tıkla. Sonra CTRL V yapacağız. Hop, bir dakika arkadaşlar, bir sıkıntı oluştu sanırım. Evet. Yok, bu değil arkadaşlar, CTRL C yapamamışız. Şimdi CTRL C yapacağız bunu. Ardından A'dır CTRL V, CTRL V, CTRL V yapacağız. Sonra Face'e geleceğiz. Mouth'u kapatacağız. Eye'a geleceğiz. Eksi 4,5 yapacağız. Ardından body kısmından hair off, body off ve buradan foot'u fullleyeceksiniz. Ardından arkadaşlar şu kafayı seçip yana çekeceksiniz. Yukarı kaldıracaksınız ve bir katmanlı daha seçeceksiniz. Sonra şuna geleceksiniz. Buna tıklayacaksınız. Bir kere space tuşuna basın. Boşluk bir yere basın. Sonra buradan böyle seçin. Sonra delete tuşuna basın. Sonra şu yandaki ten yerlerini de yapın. Delete yapın. Sonra U ve N tuşlarına basın. Altı seçin. Delete yapın. Ardından CTRL A yapın. MT yapın. Buradan 3 yapın offset'i. Hop, sonra şunu şöyle yapacağız. Yine MT yapın. Hop, bunu da 3 yapın. Tamam, şöyle. Ardından tekrardan boşluk tuşuna basın.
Sonra arkadaşlar diğer saçı seçiyorsunuz. Tekrardan buna basıyorsunuz. Sonra buradan saçı seçiyorsunuz. Sonra MT yapıyorsunuz. 3 santime basıyorsunuz. Oldu sanırım. Evet. Ardından şöyle bir seçim daha yapıyorsunuz. Dağınık. Extrude diyorsunuz. 3 santime basıyorsunuz. Sonra şuraları seçiyorsunuz. Hop şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Seçiyoruz buraları. Tepeyi de seçtik mi? Şöyle. Extrude diyorsunuz. Sonra bunu 3 diyorsunuz. Sonra boşluk tuşuna basın bir kere. Sonra şurayı şöyle seçin. Sonra tepesini de seçin. Sonra yanlış seçtiniz ya, CTRL tuşuna basılı tutarak burayı silin. Birlikte seçmek istiyorsanız da Shift tuşuna basın. Sonra tekrardan bu üsttekine tıklayın. Bu ikisini seçin. Koordinatlar kısmından sıfıra basın. Ve görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir extrude oldu. Hop. Hemen şu bacağı da yapalım. Shift ile ikisini birden seçiyorum. Sonra şöyle birazcık aşağı indirdim. Herhangi bir yere tıklıyorum. Sonra şuraları seçiyorum. Extrude diyorum. 3 değil de arkadaşlar siz ayağa 2 verin. Hop sonra şuraları seçiyorum. Extrude, bunları eksi 2 santim yapıyorum. Tamam mı? Sonra arkadaşlar şuraları seçiyorum. Sonra extrude diyorum. Aynı şekilde eksi 2 santim yapıyorum. Ve arkadaşlar render alacağım. Evet arkadaşlar şu anda renderlanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuralarda sıkıntı oldu. Gördüğünüz gibi yuvarlak oldu. Bunu engellemenin yolunu göstereceğim. M ve R tuşlarına basacağız. Sonra set tuşuna basacağız birkaç kere. Tamam. Şimdi render aldığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz daha şey oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.